Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, içinde bulunduğumuz gün ve gece Mevlid Kandili. Öncelikle tabii bizi izleyenlerin, dinleyenlerin Mevlid Kandili'ni tebrik ediyoruz. Bununla ilgili sorumuz var. Şimdi. Mevlid mesela, Mevlid kandili diyoruz ya niye Mevlid? Mevlid ne demek? Ee, bunu bize anlatabilir misiniz? Ve Mevlid kandili bize neyi hatırlatması lazım? Neyi kutlamamız lazım? Ve e, bu sebepten dolayı da e, bu kan hangi sebepten dolayı da bu kandil kutlanmaktadır? E, bunu bize izah edebilir misiniz? Estağfurullah. Ee, Musa Bey Mevlid e, doğum zamanı doğum, Doğum günü. Doğum günü. Doğum günü. Evet. Doğmak. Ee, zaten doğum gününü kutlamak da Müslümanlardan geçmiş Hristiyanlara. Ha, doğum da... günü kutlamanın mahsuru yok yani. Hayır yok. Evet. Çünkü biz Peygamber Efendimizin doğum günü. E, Mevlid Kandili da doğum günü zaten. Peygamber Efendimizin doğum günü. Doğum günü. Onu kutluyoruz. Onu kutluyoruz. Hani demin sordunuz ya. Çünkü kitaplarda burada ki her peygamberin ümmeti kendi peygamberin doğum zamanını bayram yapmıştır. E, Hristiyanlar da aynı şekilde e, bir ocağı. 31 Aralık İsa Aleyhisselam'ın doğum. Doğum, evet, doğum zamanı doğum diye kutluyorlar ya evet, evet. doğum Mi, zamanı milat. diye putuyorlar. Halbuki e, yanlışmış o. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam doğum zamanında bir yanlışlık yok. Evet. Ama süt kayda geçmemiş. Hatta e, şey söyleyiver mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dünyayı teşrifleri e, miladi 571 deniyor. Halbuki Resul olan peygamberler arasındaki zaman farkı 10 asır diye geçiyor. bin, bin sene. E şimdi 6 asır gözüküyor. Yani 300-400 sene bir kayıp var yani. Evet. Ki bugün Hristiyanlar hani bir kurcaladılar, baktılar falan baktı ki olmayacaklar Kapattılar onu. Çünkü e, İsa Aleyhisselam'ın doğumunu sıfır kabul ediyorlar. Yani buna göre e, işte 2022, 2023, 2024 böyle başlıyor. Yani. E, oradan başlamışlar. E, şimdi e, sıfır kabul ediyor. Sıfırdan önce inciler aslıyorlar. Eee? <laughs> yani İsa Aleyhisselam Dünyayı teşrif etmeden önce bir İncil gelmiş. E, baktılar ki yani yaptıkları hesap sakat, üstünü örttüler. Üstünü örttüler. Yani yanlış. İmam-ı Rabbani Kutsuz Söyledikleri de aynı şekilde o yanlışlığı şey yapıyor. Ama Muhammed Aleyhisselam'ın e, doğumu da bellidir. Ne zaman olduğu kesindir. On sana hicreti, hicri takvimde de herhangi bir hata söz konusu değil. Ha. Yaptıkları bütün her şey kaydedilmiş Kiram tarafından. Eee Şimdi her peygamber her peygamber ümmeti kendi peygamber doğum zamanında bayram yapmışlar. Müslümanlar da Muhammed Aleyhisselam doğum zamanında bayram yaptılar. Ya bundan rahatsız olanlar var. Mesela Vehhabiler rahatsız, mezhepsizler rahatsız, zındıklar rahatsız. Efendim böyle bir kandil yok falan. Böyle bir kandil. Şimdi tek kaynak Kur'an diyor. Tabii tek kaynak Kur'an yani deyince o zaman beş vakit namaz da yok orada. Öyle namazı kaç şirket Kur'an-ı yok. Ne okuyacağım namazda? O da yok. E o zaman namaz yok. Değil mi? Yok. Öyle. <laughs> Öyle yani. <gülüyor> <gülüyor> o mantığa göre. O ne olacak? Halbuki e, şeyin İslamiyet'in dört kaynağı var buyuruyor. Birincisi Kur'an-ı Kerim, ikincisi Hadis-i Şerifler, sünnet-i seniye. E, üçüncüsü Eshab-ı Kiram'ın bir konudaki ittifakı. Ya Resulullah Efendimiz'i gördüler. Peygamber böyle yaparken biz gördük diyor. Abdesti böyle alırken biz gördük. Namaz böyle kılarken gördük. Bunlar ittifak halinde bildiriyorlar. İttifakı. Dördüncüsü de müştehit alimlerin, müştehit alimlerin bu üç kaynakta göremedikleri bir şeyi bu üç kaynakta birisine benzeterek aynı şekilde kıyas. Kitap, Onçı, sünnet, icma ümmet, ümmet kıyası fuka. Kıyas fuka. Dörttir. Delili. Tek değildir yani. Bunu söyleyenler kasıtlı söylüyor ve İslamiyet yok etmek için söylüyorlar. Kendi kafalarına göre işte ben Kur'an'ı böyle anladım, işte ben böyle anladım. Hadis-i Şerif gelince onun aslı yok. Böyle konuşuyorlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mevahib-i lediniyede de geçiyor. Hatta bir tanesi yazmış Osmanlı böyle böyle anlatıyor. Bunlar safsata falan diye. Baktım sonradan Vehhabi. vekabi. Vekabilere tahammüller yok zaten. Peygamber, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve meclisine me me edilmesine. Yani, Suudi Arabistan'da mesela izini bile bırakmayacaklar evet. da işte o güçleri ha, korkuyorlar. korkuyorlar. Onun için şey yapıyorlar. Eskiden daha katılardı. Şimdi biraz yumuşadılar. Şimdi eee Eshab-ı Keram Aleyhisselam toplar doğum zamanında olan hadiseleri kendileri de anlatırmış. Kendileri de anlatırmış. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendi doğum gününü kendisi anlatıyor. Olan hadiseleri de anlatıyor. Hazreti Amine Validemiz de doğum zamanında olanları anlatıyor. Ve Hazreti Abdülmuttalip'ten dedesinden nakiller var. Mesela şevahi i ve kitabında, Mevahib-i Ledine gibi kitaplarda uzun uzun bunlar anlatılmış. Uzun uzun anlatılmış. Ee, nelerin vücuda geldiği. Mesela e mesela bir kadın dinliyor falan. Olmaz diyor böyle şey. Hazreti Amine validemiz doğum hiç çekmemiştir. Doğum hiç çekmemiştir. E şimdi efem olur mu? Niye olmasın? Niye olmaz? Hem de benim aklım almıyor falan. E şimdi Allah Teala İsa Aleyhisselam babasız yarattı. Olmaz diyor. Ya ve arkadaş Adem Aleyhisselam da anasız babasız yaratıldı ya. Ana da yok, baba da yok. Tamam? Anadı. Hazreti Ama Validemizin annesi de yok, babası da yok. E, Cenab-ı Hak dileseydi, e, bizi analı babalı değil de topraktan ot biter gibi de yaratırdı. Yani. Ama öyle dilememiş. Leylek de getirdi. <laughs> Leylek getirdi. <gülüyor> <gülüyor> Leylek getirdi. Dolayısıyla Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam alemlere rahmet olarak gönderilmiştir. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz'in alemlere rahmet olarak gönderilen bir zatın dünyaya teşrifleri en büyük bayramdır. Mevlid kandili bu sevinci dile getirmenin aynı şekilde tezahürüdür. Resulullah Efendimiz'in İslam alimlerinden İmam-ı Celalettin Abdurrahman bin Abdülbeki Kettani Hazretleri buyuruyor ki: "Mevlid günü ve gecesi mübekkedir." Yani şerefli kıymeti çoktur. Kendisine tabi olanlar için kurtuluş vesilesi olan Resulullah Efendimiz'in doğumu için sevinmek cehennem azabının azalmasına sebep olur. Bu geceye hürmet etmek, sevinmek bütün senenin bereketli olmasına sebep olur. Mevlid gününün fazileti cuma günü gibidir. Cuma günü cehennem azabının durdurulduğu hadis-i şerifle bildirilmiştir. Bunun gibi mevlid gününde de azap yapılmaz. Mevlid geceleri sevindiğini göstermeli, çok sadaka vermeli, davet olunan ziyafetlere de gitmelidir buyurdu. İmam-ı Celaleddin Abdurrahman bin Abdülmelik Hazretleri. Şimdi Vehhabiler ve mezhepsizler böyle İslam alimlerine düşmandırlar. Niye bunu böyle söylüyorsun falan. Hatta Mevlana Celaleddin Umi Hazretleri buyuruyor ki e, Mevlid kasidelerinin okunduğu yere bela gelmez buyuruyor. Bela gelmez. Ve Peygamber Efendimiz'in Aleyhisselatü Vesselam dünyayı teşriflerinde dünyayı teşriflerinde amcası Ebu Leheb işte cariyesi doğum yapmış sütü var. Peygamber Efendimiz'i emzirmek üzere gönderdi. Ve dediler Sevincinde. ki... Ha, sevinci, sevindi yani. Sevindi. Ve dedi yeğenim oldu dediler. Sevindi sevincinden gönderdi. Şimdi Hafız bin Cezeri Hazretleri buyuruyor ki Ebu ile hep rüyada görülüp ne halde olduğu sorulunca kabir azabı çekiyorum. Ancak her sene Rebiül Evvel ayının 12. gecesi azabım hafifliyor. İki parmağım arasından çıkan serin suyu emerek ferahlıyorum. Bu gece Resulullah dünyaya gelince Süveybe ismindeki cariyem bana müjdelemişti. Ben de sevincimden onu azat etmiş ve ona süt annelik yapmasını emretmiştim. Bunun için azabım hafifliyor dedi. Tamam mı? Mesela bunları duyunca kuduruyor. Ya niye kuduruyorsun da arkadaşım ya? Niye kuduruyorsun? Yani allah Teala, allah Teala öyle sevgili yaratmış ki benim sevdiğimi, benim sevgili olarak yarattığımız seveni affedin buyuruyor. Sana mı soracak, bana mı soracak Cenab-ı Hak? Değil mi? Böyle. Mülk onu. Benim sevdiğimi sevdin mi? Nice böyle kafirler ona muhabbet ettiği için allah Teala imanına hissetmiş, hatta evliyalık ihsan etmiş daha önce müşrik Eshab-ı Kiram'ın hayatı belli. Yani. Onu sevdiler, canlarını ortaya koydular. Canlarını ortaya koydular. Dolayısıyla Mevlid Hazreti Ali'de Resulullah Efendimizin doğum zamanına kıymet verip Mevlidi Şerif okumasına sebep olan dünyadan imanla gider buyuruyor. E şimdi Hazreti Ali'ye takacak kafayı. Sen niye böyle söyledin? Değil mi? <laughs> Mevlid okumak ibadet. Mevlid peygamber, peygamber efendimizi Efendimiz e anlatan şeyleri, ilahileri ha, falan okumak. E, mesela mevlid nesir halinde, şiir halinde. Evet. Mesela Süleyman Çelebi şiir evet. halinde anlatmış. Evet. Peygamber Efendimiz doğum zamandaki olan hadiseleri hadiseler anlatıyor. anlatıyor. Mevlid kasidelerinde Murat o. Mesela Abdurrahman Cami Hazretleri de nesir evet. halinde anlatmış. Düz. Mesela açarsın evde e, Şevahidin Nübe kitabını, doğum zamanını oradan okursun. E, mevlid okudun. Ezgili bağıran okuman şart değil. Kalıpları uydurman da şart değil. Sevap yani bu değil Sevap mi? Sevap tabii. Çünkü senin muhabbetin artacak ha. orada. Veya mevahbil lediniyede aynı şekilde detaylı böyle siyer kitaplarında uzun uzun bunlar anlatılmış. Yani nesir halinde okumak da şiir halinde yazılmış olanları okumak da mevlid okumaktır. Yani mevlid doğum zamanı olan hadiseleri anlatıyor. Ve bunları onu e, duydukça insan muhabbeti artar, sevinir. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz daha çok selavat-ı şerife getirir, onun sünnetini yetisini yerine getirmek için gayret eder, sadaka verir ve sevindiğini belli eder. Çoluğuna çocuğuna da anlatır. Bütün bunların hepsi, bütün bunların hepsi e, bizim artı hanemize yazılıyor. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala Resulullah Efendimizin doğumuna dair yazılanların okunması için bir dirhem harcayan cennette bana arkadaş olur. Hazreti Bekir buyuruyor. Hazreti Ömer Resulullah Efendimiz'in doğum zamanına kıymet veren İslam'a kıymet vermiş olur. Hazreti Osman Peygamber Efendimiz'in Mevli-i Şerifi için bir dirhem harcayan sanki Bedir ve Huneyn kazalarına iştirak etmiş gibi sevap kazanır. E, Hazreti Ali'nin sözünü de biraz önce naklettik. E hulefa i böyle buyuruyor. İslam alimleri böyle buyuruyor. E sen diyorsun ki ben bunları kabul etmiyorum. Zorla aynı şekilde kabul ettirme değil, ikna merkezi değil zaten aynı şekilde. Ama doğrusu bu. Doğrusu bu. Yani sen yanlış yoldasın. Allah Teala sana da hidayet versin. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz böylece programımızın sonuna geldik. Bugün Mevlid Kandili demiştik baştan. Tekrar bütün dinleyicilerimizin, izleyicilerimizin Mevlid Kandili'ni tebrik ediyoruz. Tekrar buluşmak ümidiyle hoşçakalınız efendim.